Üçüncü bölümdeyiz arkadaşlar. Bu kısımda bağ enerjilerini inceleyeceğiz. E, bağ enerjilerinden tepkime entalpisini nasıl bulabiliriz? Onlara bakacağız. Evet, bağ enerjisi nedir ve bağ enerjisinden tepkime entalpisi nasıl bulunur? Ona bakalım. Kimyasal bağ tanımı: aynı veya farklı cins atomları kuvvetli etkileşimlerle bir arada tutan çekim kuvvetlerine kimyasal bağ diyeceğiz. Tepkime sırasında tepkimeye giren maddenin atomları arasındaki etkileşim kuvveti, e, yani bağ kırılacak e, tepkimeler e, meydana gelirken ve sonra tekrardan atomlar düzenlenerek kimyasal bağlar oluşacak. Hani kimyasal bağ türleri farklı farklı: metalik bağ var, iyonik bağ var ve kovalent bağ var. E, bu kısımda bağ enerjilerinden tepkime entalpisini inceleyeceğimiz kısımda kovalent bağı inceleyeceğiz. Burada mesela azot atomları arasında e, bağ kuruluyor ve N iki molekülü oluşuyor. Bu bağ oluşumu olacak. Egzotermik bir olay. E, azot atomları arasındaki bağlar kırılıyor aynı enerjiyi alarak azot atomlarına dönüşüyor. E, bu da bağ kopması, endotermik olay olacak. Bağ enerjisi e, atomlar arasındaki kovalent bağı kırmak için gerekli olan enerji. Bağ enerjisini de delta H B olarak gösteriyoruz. Üzerinde sıfır olduğundan dolayı standart durumda ölçülen değer oluyor. Bağ enerjisinin ölçülebilmesi için tepkimeye girenlerin ve ürünlerin gaz halinde olması gerekecek. Kimyasal türler daha kararlı yapıya gelmek için bağ yapacaklar. Kararlı durumdayken daha düşük enerjiye sahip olduğunu bileceğiz. Örneğin doğada yüksek enerji ve kararsız durumda olan hidrojen atomları birleşerek daha kararlı hidrojen molekülünü oluşturacaklar ve dışarıya enerji verecekler diyelim. Gördüğümüz üzere bağ oluşması egzotermik. Ee, burada bağın kırılması ise endotermik olarak karşımıza çıkıyor. Kimyasal türler arasında bağ kırıldığında kararlı yapıdaki madde yüksek enerjili ve kararsız duruma geliyor. Ee, bunun için de dışarıdan enerji verilmesi gerekiyor bu olayın oluşması için. Bağ oluşumu sırasında açığa çıkan enerji aynı zamanda bağın kırılması için gereken enerji eşit ama zıt işaretli olacak. E, zıt işaretli olmasının nedeni de endotermik ve egzotermik olmasını anlamamız olacak. Bağın sağlamlığını nasıl yorumluyoruz? Bir bağın koparılması için gereken enerji ne kadar büyükse o bağ o kadar sağlamdır diyeceğiz. Yani bağın enerjisiyle bağ sağlamlığı doğru orantılı. Bağ uzunluğu kovalent bağ yapan iki atom çekirdekleri arasındaki uzaklık. Bağ uzunluğu ne kadar kısa ise bağ o kadar kısa ve sağlam olacak. Yani bağın kısalığı ile bağın e, sağlamlığı doğru orantılı, uzunluğuyla da ters orantılı diyebiliriz.
Paylaşılan elektron çifti sayısının arttıkça bağ uzunluğu kısalır ve bağ kuvveti artar. Bu nedenle üçlü bağlar ikili bağlardan, ikili bağlar da tekli bağlardan daha kısa ve daha sağlam olacak. Üçlü bağ, ikili bağ ve iki tekli bağ karbonlar arasında görüyoruz. En sağlam üçlü bağ, en uzun ise tekli bağ olacak, en kısa ise e, üçlü bağ oluyor. Bağ enerjisi ve bağ uzunluğu atomun büyüklüğü, elektronegatiflik ve molekülün yapısı gibi birçok faktöre bağlı olacak. E, flor moleküllerini atomlarına ayırmak için mol başına yüz elli dört kilojül gerekirken oksijen moleküllerini atomlarına ayırmak için dört yüz doksan sekiz gerekiyor. Azotta da bu enerji dokuz yüz kırk bir. Bu hem elektronegativite ile alakalı hem de bağın sayısı ile alakalı, bağın sağlamlığı. Bağ enerjisi aynı iki atom arasında olmasına rağmen moleküller farklı olduğunda bağ enerjileri farklı olur. Örneğin C H bağının kırılmasına gereken enerji miktarı C H dört ve C iki H altı moleküllerinde farklı değerlerde. C H bağının bağ enerjileri hesaplanırken ortalama değeri hesaplanıyor ve bu değerleri biz kullanacağız. Mesela e, şuradaki de bir C H bağı, şuradaki de bir C H bağı ama iki molekül de birbirinden farklı. Soldaki C H dört molekülü iken sağdaki ise C iki H altı molekülü. Bu bağın etrafı farklı olduğundan dolayı, etkileşimdeki olduğu atomlar farklı olduğundan dolayı, yine bu bağın da etkileşimindeki atomlar farklı olduğundan dolayı A'daki bağ enerjisi ile B'deki bağ enerjisi birbirine eşit olmayacak. Ama bu e, bağların, e, C H bağlarının ortalama değerlerini biz kullanacağız hesaplamada. Onun için hesaplama yaparken e, aynı olduklarını kabul edeceğiz. Burada e, bazı atomların arasındaki bağ enerji değerleri verilmiş. Azot azot dokuz yüz kırk altı, oksijen tekli bağ yüz kırk dört gibi bağ enerjileri bu şekilde karşımıza çıkıyor. Peki bağ enerjisinden tepkimenin standart entalpi değişimini nasıl buluyoruz? Kırılan bağlar ile oluşan bağlar arasındaki enerji farkı tepkimenin entalpisini verecek. Bağ enerjilerinden yararlanılarak tepkime entalpisi hesaplanırken girenler ve ürünler gaz fazında olmalı. Buna dikkat etmek zorundayız. yirmi dokuzuncu soruya bakalım. Ee, bağ türü ve bağ enerjileri verilmiş. Yukarıda verilen bağ enerjilerine göre tepkimesinin entalpisini hesaplayınız diye bize sormuş. Ee, şimdi bu sorularda nasıl bir e, işlem yapacağız? Delta H tepkime, yani tepkimenin entalpisini bağ enerjilerinden bulacağız. Onda nasıl buluyoruz? Delta H kırılan bağlar Eksi delta H oluşan bağlardan buluyoruz. Peki kırılan bağlar kimler? Yani buraya kimleri yazacağız? Bakın C H bağlarını yazacağız. Girenler için söylüyoruz bunu. Kırılanlar girenler oluyor. Oluşanlar da ürünler olarak karşımıza çıkıyor. Burada girenleri, diğerinde ürünleri yazacağız. bir C H, iki C H, üç C H, dört C H. dört tane C H bağının e, kırıldığını görüyorum. Bir tane de klor klor bağının kırıldığını görüyorum. Bunları yazdım. Buraya bakacak olursak bir C H, iki C H, üç C H, üç tane C H bağının kırıldığını görüyorum. Bir tane şey oluştuğunu görüyorum. Bir tane karbon klor bağının oluştuğunu görüyorum. Bir de hidrojen klor bağının oluştuğunu görüyorum. Şimdi görecek olursanız şuradan e, girenlerden ürünleri çıkartıyoruz. Burada dört, burada da üç olduğundan dolayı şunların farkını alınca direkt ortalama buradan bir geliyor. Onun için bu değeri yazacağım. C H bağı kaçmış? dört yüz on beşmiş. C L C L bağı kaçmış? O da iki yüz kırkmış. Bir de şunları söyleyelim. Hep bağ enerjileri endotermik, yani pozitif değer olmak zorunda. E, şurayı toplayacak olursak e, dört yüz on beş ile iki yüz kırkı toplayacak olursak altı yüz elli beş değerini görüyoruz. C C L bağı bakacak olursak üç yüz yirmi beş, şurayı üç yüz yirmi beş olarak yazdık. H C L bağını da dört yüz otuz olarak bize vermiş. O zaman şunları da toplayacak olursak galiba yedi yüz elli beş olarak buluyoruz. Farkını alacak olursak e, bu da bize neyi veriyor? Delta H tepkimeyi veriyor. Buradan delta H tepkimenin ne olduğunu görüyorum. Eksi yüz olarak buluyorum. E, kilojül olarak bulmuş olacağım delta H tepkime değerini. otuzuncu soruya bakalım. Yine burada bir reaksiyon vermiş. Tepkimesinin entalpi değişimi kaç kilojül bölü moldür diye bize soruyor. Delta H tepkime eşittir. Ne oluyor? Delta H ürünler, e, girenler, daha doğrusu şöyle yazalım, kırılan bağlar diyelim. Eksi delta H oluşan bağlar diyelim. Yani kırılandan kasıt girenler var. Oluşandan kasıt ürünler var. Evet, e, girenlerde kimler var? Hemen onları yazalım. bir, iki, üç, dört, dört tane C H bağı var. iki tane oksijen çiftli bağı var. Yazdım şöyle. E, oluşanlarda dikkat edin. Karbon oksijen çiftli bağı, karbon oksijen çiftli bağı. iki tane karbon oksijen çiftli bağı var. Bakın burada da ise H iki O'da ise bakın bir hidrojen oksijen, bir oksijen hidrojen. Yani iki tane buradan geliyor. E başında da iki var. O zaman dört tane oksijen hidrojen bağı var diyeceğim. Bakın dikkat edin, bir daha söyleyelim burayı. Oksijen hidrojen bir, oksijen hidrojen iki. Yani iki tane oksijen hidrojen bağı var burada. E başında da iki olduğundan dolayı iki ile genişlettim. dört oldu.
Karbon hidrojen dört yüz on beş, oksijen oksijen de beş yüz oluyor. O zaman bunların ikisini toplayacak olursak, şuraya yazacak olursak dört çarpı dört yüz on beş olacak. iki çarpı da beş yüz olacak. dört yüz on beş ile dördü çarpacak olursak galiba bin altı yüz altmış yapar. iki ile de beş yüzü çarpacak olursak bin yapar. Bunları da toplayacak olursak iki bin altı yüz altmış geliyor. Karbon oksijen çiftli bağı yedi yüz kırk beş oluyor. Oksijen hidrojen e, tekli bağı da dört yüz altmış olarak karşımıza çıkıyor. iki çarpı yedi yüz kırk beşten burası bin dört yüz doksan geliyor. Artı dört çarpı e, dört yüz altmıştan da burası da galiba e, bin sekiz yüz kırk olarak karşımıza çıkacak. Evet, bin altı yüz, iki yüz kırk da buradan geliyor. bin sekiz yüz kırk. Toplayacak olursak buradan kaç olur? Toplayalım şöyle. on üç, on üç, iki, üç, üç bin üç yüz otuz olarak karşımıza geliyor diyelim. on üç, evet, üç bin üç yüz otuz. Buradan da delta H tepkimeyi hesaplayacak olursak iki bin altı yüz altmış eksi üç bin üç yüz otuz olarak buluyorum. Bunların da farkını alacak olursak iki bin altı yüz altmış eksi üç bin üç yüz otuz diyorum. Buradan da eksi altı yüz yetmiş kilojül olarak tepkimenin entalpisini buluyorum. Evet, otuz birinci soruya bakalım şimdi. C H dört oksijen reaksiyonu var. E, bağ enerjilerinden hangisinin bilinmesine gerek yok, hangisinin bilinmesi gerekli diye bize sormuş. Şimdi burada açık yapıları verilmemiş. Bizim burada açık yapıları düşünmemiz lazım. C H dört yapısına bakacak olursak C H dört yapısı şöyleydi. Hidrojen, hidrojen, hidrojen. Oksijen çiftli bağ idi, şöyleydi. Karbondioksitin yapısı şöyleydi, çiftli bağ. H iki O'nun yapısı da şöyleydi. Hidrojen, hidrojen olarak yazdık. Şimdi e, bildiğimiz üzere delta H eşittir delta H kırılan bağlar eksi delta H oluşan bağlar idi. Kırılan bağlarda kim var? C H bağı var. E, dört tane ve oksijen oksijen ikili bağı var. E, şöyle oku şöyle çizeyim. Şu artı, şu da artı olsun. Karbon oksijen çiftli bağı var ve oksijen hidrojen tekli bağı var. Şimdi bunlar bize lazım. dört tane bundan lazım. Bir tane bundan lazım. iki tane karbon oksijen, iki tane de bundan lazım. Hatta daha fazla şu dört olacak. Başındaki katsayıları da hesaba katarsak. Şu da yine iki olacak.
Şimdi e, burada bize C H bağı lazım. E, burada oksijen oksijen çifti bağı lazım. Karbon oksijen çifti bağı lazım. Oksijen hidrojen tekli bağı lazım. Ama karbon oksijen bağı, karbon karbon bağı lazım değil. E, bunlarla hesaplama yapmayacağım. Onun için bunlara çarpı koyduk. otuz ikinci soruya bakalım. Ortalama bağ enerjilerini kullanarak gaz fazında gerçekleşen aşağıdaki tepkimenin entalpi değişimlerini hesaplayınız diye bize sormuş. Ee, şimdi burada ilk önce açık yapılarını yazabilmem lazım. C H dördü yukarıda çizmiştik. Bir daha çizelim. C H dördün açık yapısı hidrojen, hidrojen, hidrojen şeklinde. İki tane flor var. Flor şu şekilde tekli bağ. Ok çıkartıyorum. C H iki F iki yapısı. Hidrojen, hidrojen, flor ve flor olarak yazdım. İki tane de H F yapısı olacak. Ee, şimdi delta H eşittir delta H kırılan eksi delta H oluşan oluyordu. O zaman kırılanları yazıyorum. dört tane C H bağı var. iki tane flor flor bağı var. Bu kadar. Oluşanları yazıyorum. iki tane C H bağı var. iki tane C H bağı. iki tane C F bağı var. Ve iki tane de H F bağı olacak. Bu değerleri yerine yazarak işlemlerimi yapacağım. C H bağını bize dört yüz on beş olarak vermiş. Şuraya dört yüz on beş yazdım. Flor floru da yüz altmış olarak vermiş. C H bağı dört yüz on beşti. C F bağı burada dört yüz seksen beş olarak verilmiş. H F bağında beş yüz altmış beş olarak vermiş. Şimdi dikkat ederseniz şunları sadeleştiriyorum. Daha doğrusu götürüyorum, sadeleştirmiyorum. dörtten iki çıkarsa şurada iki kalacak. Onun için şunu attım. E, şurayı yazıyorum. E, iki tane dört yüz on beş sekiz yüz otuz olacak. Artı iki tane yüz altmış üç yüz yirmi olacak. Şurayı topla, e, toplayacak olursak galiba bin yüz elli olarak buluyoruz. iki çarpı dört yüz seksen beş diyoruz. E, buradan dokuz yüz yetmiş geldi. iki çarpı, e, şöyle düzgün yazalım. dokuz yüz yetmiş geldi. Artı diyorum. E, iki çarpı beş yüz altmış beş diyoruz. Buradan da bin yüz otuz geldi. E, bin yüz otuz değeriyle de dokuz yüz yetmişi toplayınca şurası iki bin yüz yapıyor. Şöyle iki bin yüz olarak yazdım. Evet, buradan da e, bin yüz elliden e, iki bin yüzü çıkartacak olursak delta H değerini eksi dokuz yüz elli kilojül olarak bulacağız. Tepkimenin entalpisi bu oluyor. Şimdi Bursa'ya bakalım bir de. E, Bursa'da da H iki B R iki H B R yapısı var. Hemen onun da açık yapısını yazalım. Hidrojen hidrojen bağı artı brom brom bağı. E, Ve iki tane de H B R bağı oluşuyormuş. Yine formülüm H tepkime eşittir H kırılan eksi H oluşan olacak. Evet, burada kırılan bağlar H H bağı bir tane, bir tane de B R B R bağı olacak. Oluşan da iki tane H B R bağı olacak. Şöyle yazdım. E, H H bağını dört yüz otuz beş olarak vermiş. Şöyle yazdım. Şurası dört yüz otuz beş oldu. B R B R bağı yüz doksan olarak verilmiş. Şöyle yazdım. H B R bağını da üç yüz altmış beş olarak bize vermiş. Şuraya da üç yüz altmış beş yazdım. dört yüz otuz beş ile yüz doksanı toplayacak olursak şurayı altı yüz yirmi beş buluyoruz. Eksi iki tane üç yüz altmış beş ne yapıyor? E, o da yedi yüz otuz yapıyor. Şöyle yazdım. yedi yüz otuz olarak yazdım. Buradan da delta H tepkimeyi kaç buluyorum? Şöyle yazacak olursak delta H tepkime eşittir. E, altı yüz yirmi beşten yedi yüz otuzu çıkartacak olursak eksi yüz beş olarak karşımıza çıkıyor. Kilojül olarak karşımıza çıkıyor. Cevabımız bu olacak. Evet, otuz üçüncü örnekteyiz. Aşağıda tabloda bazı bağlar, bağ enerji değerleri verilmiş ve buna bağlı olarak bizden H H bağının bağ enerjisini hesaplayınız demiş. İlk önce açık yapısını yazabilmem lazım. Azot molekülünün N ikinin açık yapısı, bağ şekli şu şekilde. üç tane hidrojen var. H H bağı şu şekilde. Ve iki tane de N H üç molekülü var. Azotla hidrojenlerin bağları da şu şekilde olacak. Delta H tepkime, e, delta H tepkime eşittir delta H kırılan bağlar eksi delta H oluşan bağlar olarak karşımıza çıkacak. Burada delta H tepkimeyi eksi yüz on olarak bize vermiş. Kırılan bağlar kimler? Hemen bakacak olursak azot azot üçlü bağı olacak. üç tane de hidrojen hidrojen tekli bağı olacak. Oluşan bağlar da kaç tane? Azot hidrojen bir tane. Bir tane burada, bir tane de burada, üç tane. Başında da iki olduğundan dolayı altı tane azot hidrojen bağı olarak karşımıza çıkacak. Azot azot bağı dokuz yüz kırk oluyor. Hidrojen hidrojen bağını bize sormuş. Şuna X diyelim. E, azot hidrojen bağında üç yüz doksan beş olarak yazdık. Bu şekilde yazdım. Eksi yüz on eşittir. E, dokuz yüz kırk artı üç x olacak. A, e, eksi diyorum buradan. E, altı çarpı üç yüz doksan beş dediğim zaman da iki bin üç yüz yetmiş olarak buluyorum.
E, karşıya attım iki bin üç yüz yetmişi e, ve oradan da yüz on çıkardım. E, ve sonuçta iki bin iki yüz altmış oldu. dokuz yüz kırk artı üç x olacak. Bundan da dokuz yüz kırk çıkardığım zaman bin üç yüz yirmi eşittir üç x oluyor. Bu değeri de üçe böldüğüm zaman bin üç yüz yirmiyi de üçe böldüğüm zaman x değerini dört yüz kırk kilojül olarak bulacağım. Evet, H H bağının enerjisi ne kadardır diye sormuş. dört yüz kırk olarak buluyoruz. otuz dördüncü soruya bakalım. Yukarıda tabloda bazı bağ enerji değerleri verilmiş. yirmi gram etan gazı oksijenle tam verimli yandığında bu kadar enerji çıktığına göre tepkime yüzde kaç verimli gerçekleşmiştir diye bize soruyor. Şimdi C iki H altı reaksiyona giriyor oksijenle ve oksijenle reaksiyon sonucunda karbondioksit ve su açığa çıkıyor. E, iki tane karbon var, iki yazdım. altı tane hidrojen var, üç yazdım. dört artı üçten yedi oksijen, yedi bölü oksijen olarak karşımıza çıkacak. yirmi gram etan diyor. E, etanın mol kütlesi kaç? Hemen onu yazacak olursak C iki H altı yirmi dört artı altıdan otuz gram bölü mol olacak. yirmi bölü otuz dediğim zaman buradan iki bölü üç mol olarak etanın mol sayısını buluyorum. Oksijen gazının mol sayısını ise zaten bize üç buçuk mol olarak vermiş. E, elimde yirmi gram benim e, etanım var. iki bölü üç mol olarak buldum onu. Ve e, üç buçuk mol de oksijenim var. Ve bunların reaksiyon ucunda da beş yüz yetmiş beş kilojül ısı açığa çıkmış. Şimdi burada şeyi bulalım ilk önce. Biz tepkimemizi kime göre gerçekleştireceğiz? Yani tepkimemizde bizim sınırlayıcı bileşenimiz kim? İlk önce onu belirleyelim. iki bölü üç mol benim C iki H altım var. üç buçuk mol de benim neyim var? Oksijen gazım var. Normalde reaksiyona girecek olsa kim tükenir? yedi bölü iki zaten üç buçuk demektir. E bundan da bir mol harcanması lazım. Ama baktığım üzere e, C iki H altının bir mol olmadığını görüyorum. Yeterli miktarda olmadığını görüyorum. O zaman sınırlayıcı bileşen oksijen değil C iki H altı olmak zorunda. iki bölü üç mol C iki H altı tükenmesi lazım. Ve e, iki bölü üç çarpı yedi bölü ikiden de e, buradan da yedi bölü üç mol ne harcanması lazım? Eksi yedi bölü üç molde oksijen harcanması lazım. Bu tepkimenin yüzde yüz verimli hali olarak karşımıza çıkacak.
Şimdi ben açığa çıkan enerji miktarından ne kadar verimli olduğunu hesaplayacağım. Şimdi e, yine bağları yorumlayalım. C iki H altının açık yapısını çizecek olursak şu şekilde çiziyorum. Hidrojen, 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 hidrojen ve hidrojen olarak yazdım. yedi bölü iki oksijen olarak yazdım. Ok çıkardım. E, iki C O iki olarak yazıyorum. Şu şekilde C O iki artı üç tane de H iki O olacak. Şöyle H iki O'yu da yazdım. Şimdi burada e, bağları yorumlayacak olursak delta H tepkime bildiğimiz üzere delta H kırılan bağlar eksi delta H oluşan bağlardan bulunuyordu. Kırılan bağlar kimler? Hemen onları yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane C H bağı var. altı tane C H bağı yazıyorum. bir tane C C bağı yazıyorum şu şekilde. yedi bölü iki tane de şu şekilde yedi bölü iki, yedi bölü iki oksijen bağını söylüyorum. Oluşan bağlara bakacak olursak bir C O iki, bir C O iki de burada iki C O bağı var. E, ve iki tane olduğundan dolayı da dört tane C oksijen çifti bağı olacak. Oksijen, hidrojen, oksijen, hidrojen iki tane var. altı tane oksijen, hidrojen bağı olduğunu görüyorum. Bu değerden bunları çıkartarak delta H tepkimeyi ne yapıyorum? Hesaplıyorum. Hemen değerleri yerine yazalım. C H bağı dört yüz on beş, C C bağı şurada verildiği üzere üç yüz elli, e, oksijen oksijen bağı da beş yüz olarak bize verilmiş. Karbon oksijen bağı yedi yüz kırk beş olarak verilmiş. Oksijen hidrojen bağı ise dört yüz altmış olarak verilmiş. O zaman buradan delta H değeri yazacak olursak altı çarpı dört yüz on beş diyorum. Buradan iki bin dört yüz doksan olarak geldi. üç yüz elli geldi karbon karbondan. yedi bölü iki yani üç buçuk çarpı beş yüz diyorum. Buradan da bin yedi yüz elli geldi. Eksi diyorum. dört çarpı yedi yüz kırk beş olacak. Buradan iki bin dokuz yüz seksen geldi. altı çarpı dört yüz altmış diyorum. Ee, buradan da gelen iki bin yedi yüz altmış olacak. Değerleri toplayacak olursak iki bin dört yüz doksan artı üç yüz elli artı bin yedi yüz elli diyorum. E, şu değer dört bin beş yüz doksan oluyor. Eksi iki bin dokuz yüz seksen artı iki bin yedi yüz altmış diyorum. Buradan da beş bin yedi yüz kırk değerini görüyorum. beş bin yedi yüz kırk ile dört bin beş yüz doksan arasındaki farka bakacak olursam buradan da delta H değeri eksi bin yüz elli olarak geliyor. Şimdi bu ne demek? Bu şu demek, eğer tepkime burada görünenlere göre gerçekleşirse bu kadar ısı açığa çıkıyormuş. E, burada onu bulmuş olduk. Şimdi tepkimede, e, ne kadar mol reaksiyona girdiğini açığa çıkan ısıdan yorumlayabileceğim. Diyeceğim ki eğer tepkime böyle gerçekleşseydi, yani iki bölü üç mol, e, C iki H altı reaksiyona girseydi, e, bin yüz elli kilojül ısı açığa çıkacaktı. Ama beş yüz yetmiş beş kilojül ısı açığa çıktığına göre kaç mol C iki H altı tepkimeye girmiştir diyeceğim. Buradan da içler dışlar çarpımı yapacak olursak beş yüz yetmiş beş çarpı iki bölü üç eşittir bin yüz elli çarpı soru işareti olacak. Herhalde bin yüz elli ile beş yüz yetmiş beş arasında iki kat var. Şöyle sadeleştirdim iki, şunu da sadeleştirdim bir oldu. bir bölü üç eşittir soru işareti oldu. Şimdi bakın, normalde reaksiyona iki bölü üç mol girse idi, e, sınırlayıcı bileşen C iki H altı idi. E, bir, e, iki bölü üç girseydi yüzde yüz verimli açı, reaksiyon meydana gelecekti ve bin yüz elli ısı açığa çıkacaktı. Ama beş yüz yetmiş beş çıktığına göre demek ki yarısı kadar bir reaksiyona girme söz konusu. E, iki bölü üç değil de bir bölü üç mol reaksiyona giriyor. Yani yüzde elli verimli bir tepkime meydana geliyor diyeceğiz. Tepkime yüzde kaç verimli gerçekleşmiştir? yüzde elli verimli gerçekleşmiştir diyoruz.